Fransızların ilginç sömürge haritasını görmüş müydünüz? bin yedi yüz doksan sekizde Fransa ordusu Mısır'a girdiğinde Napolyon sadece asker taşımıyordu. Beraberinde bir hikaye de getiriyordu. Biz size medeniyet getirmeye geldik diyerek bilimi, sanatı ve propagandayı aynı sepete koydu. Mısır'daki her sembol Fransız çıkarlarına uygun şekilde yeniden yazıldı ve yıllar sonra bu haritalara bile sızdı. bin sekiz yüz elli ikide Fransız haritacı Victor Levasseur tarafından çizilen Afrika haritası coğrafi bir çizimden çok sessiz bir manifesto gibiydi. Haritanın her köşesine Fransa'nın sömürgeci bakışını gizleyen semboller işlenmişti. Haritanın sağında bir Fransız asker diz çökmüş bir Arap figürüne haritayı gösteriyor. Bu sahne güç dengesini açıkça anlatıyor. Öğreten taraf Avrupalı, öğrenmesi gerekense yerli olarak gösterilmiş. Böylece Afrikalı halk medenileştirilmesi gereken bir topluluk gibi resmediliyor. Hemen yukarıda bir anıtın üzerinde elinde Kur'an bulunan Hazreti Muhammed tasviri yer alıyor. Bu, Napolyon'un Mısır'da uyguladığı yöntemin aynısıydı. İslam'ın sembollerini kendi çıkarları için kullanmak, yani dini sömürgeci amaçlarına meşruiyet kazandırmanın bir aracı haline getirmek. Haritanın üzerindeki metinlerde Avrupa, Afrika'ya medeniyet götürdüğünü iddia ediyor. Sözde keşiflerin kıtayı aydınlattığı ve bu toprakların gerçek değerine ancak Avrupalılar sayesinde kavuşacağı yazılı. Oysa tüm bu söylem sömürgeciliği meşrulaştırmak için uydurulmuş bir hikayeydi. Afrika halklarını bilinçli olarak karanlıkta kalmış göstermekten ibaretti ve haritanın tepesindeki ışık saçan güneş, Avrupa'nın kendini aydınlığın taşıyıcısı olarak görmesinin bir işareti. Sanki tüm kıta Fransa'nın ışığı olmadan karanlığa mahkummuş gibi. Levasseur'un haritası böylece sadece bir kıtanın sınırlarını değil, bir imparatorluğun zihnini çiziyordu.